Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne çekiyoruz? Bugün sizlerle beş havadan şut, minimum kaleye şut çekeceğiz. Yani havadan sekecek ve gol olacak. İki kuralımız var. Bir, çekiyorum. Bir. Bir. Birinci kural şut çeker gibi, yani hani şut böyle çekiyoruz ya. Şut böyle çekiyoruz ya havadan. İkinci kural sek, e, eğer böyle dönerse gol sayılmıyor. Çizgiyi geçme, geçse bile. Direkten dönmeyecek çünkü. E, bir kural daha var, o kural sayılmıyor. Birinci şut, şut çekerken yerden sekecek yani. Say, çek, sekmezse gol sayılmıyor. Sek, çekiyorum. Tabii ki de bu da değil. Hepiniz göreceğiz şimdi de. Top burada. Aşağısında. Aman ayağımın ayağımın. Evet, şimdi oldu. Sekmediği için birinci şut gol değil. Bu arada like atmayı unutmayın. Bu videoya tam on like istiyorum. Çünkü daha yeni başladık o yüzden. Çekiyorum. Yerden sektiği için sayılıyor bu. Çünkü böyle sekerse bile. Bir de şimdi havadan atmamız lazım. Ee, bu video kısa süreci için bir kural daha koyuyorum. Bugün havadan şut çekiyoruz. Havadan on yirmiye kadar şut çekeceğiz. Yeni bir kural işte koyacaktım. yirmi şut çekiyoruz. En az on tanesi gol olursa bu video tam on beş bin like gelecek. Olursa tam on beş bin like istiyorum. Ve üçüncü video bu dördüncü oluyor. iki gol. iki gol. Çekiyorum. Sekmediği için şöyle. Şimdi köşeden çekiyorum arkadaşlar. Belki de görmüyorsunuz. Ben hemen göstereyim. Buradayım ben. Gol sayılmıyor. Ama böyle gol sayılıyor zannediyorsunuz ama. Ee, arkadaşlar yakında e, kalecilik videosu gelecek. Yakında kalecilik videosu gelecek, haberiniz olsun. Bugün, bugün büyük ihtimalle bugün gelecek. Bu videolar hemen sonra gelecek. Yani bugün üç tane video çekeceğim. Biri kalecilik, iki, e, beş tane şut arkadan beş tane şut gözü kapalı. Üç, yirmi şut çekeceğiz havadan. on tanesi var arkadaşlar. O bu video işte on beş bin like veriyor. on beş like veriyor.
Gol sayılmıyor. Bu altıncı şut. Abi. Küfür ediyorum. Elimi yanlışlıkla çarptım. Çekiyoruz. Böyle sayılmıyor. Çünkü şut çekerken çekiyoruz. Bu da sayılmıyor. Neden? Ee, bu arada kuralımızı iptal ediyorum. Yerden sekmeyecek. Üçüncü gol. yedide üç attık. yirmide on yapalım sana. yedide üç attık. Pardon, biraz sert çektim. Ve sekizinci şut. dört gol oldu. Direkten döndü. Şimdi havadan çekiyoruz yani havadan topu vuracağız. Gol olacak mı bakalım. Gol olmadı. Bu dokuzuncu şut. Havadan çekiyorum. Gol. Bu onuncu şut ve dördüncü gol. Havadan, havadan on birinci şut. Biraz sert çektim. on ikinci şut gol olmadı. on ikide dört. on üçte dört. on dörtte on beş. on dörtte beş. on beşte beş. on altıda beş. yirmiye yaklaştık galiba, kaybettim. ona kaçtı? on yedide altı. dört. on sekizde altı. Bir tane iki şut çeksek de sekiz oluyor. Eğer iki şutu da atabilirsem iki, daha, iki tane daha hakkım olacak. yedi, on dört, on sekizde, on dokuzda yedi. Bunu da saymadık. Ve iki şut çekme hakkım var. Atamazsam on beş dakika gelmiyor. Bakalım. Ha, şut çekmeye çalışacağım. Gözümü kapalı çekiyorum bu arada arkadaşlar. Diğerini atarsam bari on dakika gelsin. En azından bir dakika gelsin. Ve olamadı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.